Vah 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 vah. Vah vah vah. Wow. O, o hayır ya, olmadı ya. Bu olmadı, bu olmadı. Uyu, uyu, uyu. Uy, uyumuyorsak bizi uyutmuyor. Ah, gündüz oldu. Neyse, bugün keşif yapacağız. Keşif. Keşif yapmaya hazır mısınız? Keşif. Hadi bakalım. Hadi. Lan biz nerelere geldik? At. Ana. Ana sana bineceğim ben. Ah. Ah. Dagalak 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 dagalak. Ses bile çıkarmam. Oo maden. Lan bizim kocaman madenimiz var, bu ne? Ya hiçbir şey yok. Evet, maden çok iyi geçti. Elmas her şey bulduk. Hayatımda gördüğüm en iyi madendi vallahi. He aynen aynen. Oo. Şu şuralarda köy bulursak ne olacak? Hayır, ay düşme onları ya. Aa, çıkamıyoruz. Ah, ah, ah. Neyse. Ana bulduk köy bile. Köyümüz hayırlı olsun köyden. Köy soyacağım ben. Köy soyacağım ben. Köy. Köy soyacağım ben. Köy. Köy değilmiş lan bu. Oha. Yuh. Abi alıyorum çalıyorum. Tamam hiçbir şey yok mu sizde? Güzelmiş lan bu. Lan neden biz köyde yaşamıyoruz ki? Steve gibi. Ama ama bizim evimiz var be. Oo, inekle bunu da öldürürüz. Şaka şaka. Oy idol golem. Bize aa bu olmadı ya. Onu almaya gerek yok zaten. Hatta <clears throat> Idol golem lazım da. Abi yatak da lazım olur bize. Oh adamsınız abiler. <clears throat> İşte istediğim zaman gelelim her gün buraya. Of demirci demirci. Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun? Oha oha. Sana Idol golemi öldürme zamanı. Sana Idol golemi öldürme zamanı. Hadi bakalım gel.
Abi geliyor geliyor. Geliyor vallahi. Abi bir şey yapmadım ben sana. Abi abi kaç. Gel. Lan gelsene. Ya gelmiyor ya, gelmiyor. Al neden burada kesmiyoruz ki? Lan, lan geliyormuş. Geliyor geliyor. Ay, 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 bir blok lazım. Abi ben, ben bir şey yapmadım abi. Abi kaç kaç kaç. Ay, sudan kaç. Sudan kaç. Oh, gelemiyorsun. <laughs>
Kendimi tüm yönlerimle göstermedim.
Yeter. Üç bloklu. Üç bloklu. Ya su gelmez. Senden intikam pis olacak. Gelebiliyor mu? Kaç kaç kaç, koş koş koş. Geliyor. Hayır hayır. Hayır. Ulan senden intikamım pis olacak. Ah çok güzel oldu. Yağmur da yağıyor. Baskın yapabiliriz. Baskın. Baskın. Baskın baskın baskın. Lan ne kadar gitmişiz lan. Lan ne dedi? Çok ah! Oldu, kafamı yıldırım. Aha, geldik. Sen burada sıçmadın mı Aylül? Aylül? Aylül. Aylül. Ha ha ha. Allah. Allah şuradan bir tüfekledi. Ya gelmez oğlum ya. Oğlum şunla da bir ışınla. Askert nereye? Suni. Evet. Hadi ışınlandı. Sunni Sunni konuma ışınlandı. Abi ben eve gideceğim. Işınla. Nereye? Sunni'ye. Eve. Eve. Git. Eve git. T P Sunni. Gitti. Gideceksin kendi başına.
Al gündüz. Hava durumu ama yanlış yaptık. Hava durumu açık. Açık bastım. Evet tamam. Tamam artık yalanlar yazsın. Ya şu. Ah. Havuç. Lan neden bizim tavlamız yok ki? Tam yazık. otuz birinci gece. Oo, adamsınız. Bedava. Adamlar bedavaya veriyor. Allah Allah. Sağ ol. Vay bela. Oh, şundan. Abi. Gelin. Ah. Şuralardan dalacağız da. Soymuyoruz lan biz. Soymuyoruz lan biz sizi. Tabii şimdi şurada şöyle buraya baş gideceğiz. Tamam. Yatak. Oh. Uh, uh, uh. Hızlı. Ya daha var şurada. Yeter. Ulan kendimize kaç tane ekmek Creeper sandım. Oo Allah teşekkür. Herkes toplasın. Ama ben, ben toplanın dedim, siz kaçtınız. Yoksa toplanmak demek kaçmak mı? Neyse hadi. Lan kılıçla ne iş yapmışız vallahi. Hadi. Of. Tekte topluyorum ya. İç, içine gidebiliyoruz mu? Çıkıyoruz. Diğerinde. Allah davalıdır inşallah. Hocam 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 sizin mideniz makine mi? Bu kadar şey nasıl yiyorsunuz? Daha çok var.
Yeter artık. Eve gitmek istiyorum ben. Şuna da bakalım. altmış dörtlük yaparsak. altmış dörtlük yok ama. Çünkü hepsine ikişer veriyorlar. Bak inşallah o da sondur. Bunlar son. Evet sonunda. Aa, bazıları olmamış. Şunlara bak. Bunları yeni ekmişsiniz abi. Abi siz bunları yeni mi ektiniz be? Şu bu kaldı. Tamam. O değil. Benim gözüm göz yanılması mı? Çiçeği Creeper sanıyorum. Oha, kaç tane kat aldık bugün. Alın ekmek size. Ekmek. Abi. Aha, o zaman yemek içmemiz lazım. Başka hiçbir şey alamıyoruz. Şu an biz ne alırsak şu an köy. Köye baktık. Bütün, bütün evlere de baktık. Dem demirciye de baktık, o da iyi oldu. Artık gideceğiz de yaratıcı moddan mı gideceğiz? Evet bence ya. Dur ışınladan. Işınla. Kimi? Suniye. Nereye? Hayır. Hayır. E ve Işınla. Işınlanıyoruz. Ha, ha kendisi gidiyor. Abi nasıl bileceksin yolu? Lan. Lan ış, ışınla dediğim bu muydu şimdi? Yanlış yeri açmadım herhalde. Lan eve git desem şimdi hangi eve diyor bu? Doğu. Doğu. Tamam burası batı. He burası batı. Ben unuttum ya. Neydi ya, batı herhalde. Neyse git sen abim dümdüz. Abi Creeper da geldi peşimizden. Basın gaza. Abi şimdi bu nereye gidiyor? Abi biz neredeydik şimdi? Abi. Abi. Adam adama bakmıyor adama. Şu an. He eve geliyoruz. Burası ev, evin yolu.
Ee? Lan burada bekledi. Burada bekledi. Artık ben kendim oynuyorum. Abi. Abi. Eve git deseydim. Ev, eve git deseydim. Eve git deseydim ya. Ah. Oğlum eve git deseydim keşke ya. Lan. Orada neden bekledin? Oğlum eve git deseydim. Aa. Oradan gitti. Buraya gelildi. Neden burada evimiz küçücük? Baba baba baba. Ama, ama neden içi lüks? Du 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 du. Be be be. De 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 de. Hadi. Bunu ah. Bugün keşif, yaratıcı mod. Abi. Aa, kaybolmayalım. Tekrar eve git diyeceğim. Sonra dümdüz dedim ya, belki gider, belki bu.
At yarışını sadece
Gidiyoruz. Hadi. Tamam. Bunun bu da buranın sonu. Oh my god. Dümdüz lan bu da. Ancak buralarda neler olabilir ki yani? Alt tarafı demir külçesi vardı da o kadar. Birden şey oluyor. Dı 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 put tut tu birden elmas çıkıyor. Abi. Buraya ben gitmem. Abi tamam, şimdi gidelim. Hazır mısın? Hazır mısın kanki? Bu sefer eve git diyeceğim. Lan ben birden ışınlanacağım sandım ya. Sunni. Sunni. Evet. Tamam, attım attım. Yaptım. Allah, ben ışın, ışınlanacağım sandım ya. Seversem dümdüz gidiyormuş. Ay git. Hayat bir de hayatta kalmıyor. Tamam, yaptık. Gidiyor. Hadi eyvallah. Derken bana tesbih alsana. Şaka şaka. Hadi. Birazcık hızlı gider misin?
Bir dahaki de hep böyle eve git diyelim bence ya. Abi adam dümdüz gidiyor biliyor musun ki evin yolunu? Ben de valla dümdüz mü gittim, sağa mı gittim, sola mı gittim unuttum yani. He geldik. He ne oldu? Ee geldik. Burası ne şimdi? Aa. E, geldik burası ne şimdi? E, bu sefer de bu da burada durdu. Aa gidiyor şimdi. Yavaş. Öldük. Neden beni düşürdün? Bak adam beni düşürdü ama burada doğduk. Nasıl fikir değil o? Yatak şey bulduğumuz şeyler. Zil asacağım evimize. Ev, evimize zil asacağım şuraya. Tam herkes gitti. Aç, aç. Tam, tam zamanında. Ayağa kalktık. Oh, çok yorulduk valla. Bugün demirleri kestik be. Oğlum adam seversem ev, eve git çabuk desem bu sefer hep böyle diyelim lan. Eve git deyince de ölüyor. Lan bu Minecraft mı Craft mı yoksa benimki bozuk Minecraft mı? Ne bu şimdi? Ne bu şimdi? Aa! Geç. <gasps> Geliyor bu. Abi sen ne, nereye geliyorsun abi? Beni öldüremeyeceksin. Neye geliyorsun sen? Ya sen neye geliyorsun? Neye neye? Ha geldi. Ah. Sen bana vuramıyorsun, ben sana vuruyorum. Oh. Abi at, uyuyorum ben, uyuyorum uyuyorum ha. Bekle şimdi. Oh. Demirle kapatsak olmaz. Gidin gidin. Ya gitmiyorsunuz. Bunu yapalım. Gitmiyorsunuz. Abi kaçın kaçın. Oh. Ya bu, bu da ya sen beni mi öldüreceksin kuçu kuçu? Git. Ah, creeper creeper creeper. Hayatta kalma, hayatta kalma. Aman yaratıcı mod. Artık evin üstüne çıkalım. Creeper.
Demek dediğim bunda yaratıcı moda çıkalım ve oyunu hadi yirmi dakika neyse biraz da oynuyoruz. He, yaratıcı moddaydık. Bakın şimdi nasıl tırmanıyor. Va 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 va. Hop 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 hop. Bitiyor. Hayır. Hadi az kaldı. on saniye hadi. bir, iki, üç, dört, beş.